İnekle'de nasıl randevulu bir derse girebilirsiniz? İnekle'de eğer bir öğretmenimizle randevulaştıysanız bunu randevularım kısmından görebilirsiniz. Örneğin benim bugün Beril Hoca ile saat 14.15'te bir ders randevum var. Dilerseniz derse 15 dakika erken de girebiliyorsunuz. Orada da bir problem olmuyor. Ders zamanı geldiğinde öğretmenimiz sistemde müsait olacağından muhtemelen profilini üst sıralarda görebilirsiniz. Bu şekilde öğretmenimizin profiline giriyoruz ve ders isteği gönderiyoruz öğretmenimize şu şekilde. Sınıfımızı ve dersimizi seçip canlı ders al kısmına tıkladığımızda öğretmenimiz ders isteğini kabul ediyor ve sistem bizi akıllı tahtaya atıyor. Burada önemli olan noktalardan biri şu: randevu oluşturduğunuzda sizin için bloke edilen dakikalar randevu saati geldiğinde ve öğretmenimizle derse girdiğinizde geri bırakılıyor. O yüzden o noktada da dakikanız olmamasına rağmen randevulu dersinize girebiliyorsunuz. O konuda da bir problem yaşamazsınız diyebilirim.